Salam uşaqlar. Salam. Demek uşaqlar, üstünde 5 tane kuş oturur. Ofçu bu kuşlardan ikisini vurur. Zaborun üstünde ne tane kuş kalır? De görme be İki tane. Ay bala, diyelim 5 tane kuş var. İkisini ofçu vurur. Kalır. İki ne, ne kalır? 2 tane. Ne kadar olur 2 tane kalır? De görüm. Ay mene, ofçu 5 tane kuşun ikisini vuranda Üçü korkudan uçurlar. Yerde ölü 2 tane kuş kalır da. Doğru. ben çok kiraşmamıştım. <laughs> Ay salam əleykümsu. Bax 20 milyon xırdan olmaz, 2 dənə 10-luq. Bu, qardaş. Zəhmət olmasa qardaş, bunu 2 dənə qəpiyə ver. Bax 20 manat demədi. Mən at dedim mən, qardaş dedim 20 milyon <limitation> 2 dənə onluğun olmaz dedim, var. 2 dənə on qəpiyə <Commentary> verdim. Nə oldu, pulu soxsan gözüm. 1-in ola, 1-in olmaz. Bunu 2 dənə on qəpiyə ver, mən avtobusa verəcəm, iko. Nə? Yoxdur. Yoxdur. Hardan alım? Ay, yoxdur. Sevgin sənin həyatında bir dəfə olur. Gönlü sevgili deyə bir şey yoxdur. Qardaş, çoxla nasqa olar. Çoxna şalvar olar, çoxna ayaqqabı olar. Daha çoxna şeylilər nədir? Sağ ola. Siz nə deyirsiniz? sen de meninle deme istiyorsa sen de, de meninle deme, deme istiyorsa ne olsun ki meyhanon düşüp moda ele diyerem burada düşersen koda karantin deme saldın ras koda peste hazırsan yeme istiyorsa peste hazırsan yeme istiyorsa Mani nasıl demeye birinci şarttı, katrimi istemeye birinci şarttı. Yaşamak için yemeye birinci şarttı. Sen daha diyorsan çora eş sen daha diyorsan çora eş Allah senden razı olsun. Niye? Yeah? Hüsnü Rehan'dan geldi. Haberin var da karantin uzattılar. Onda da kafya tut diye. Eğitimi be. <laughs> Hala kutar karantin evde kal Hala kutar karantin evde kal Virüs yoktu ürek bezi sıkmıyım Teşbişe ne bırnık Mesaj gelip evde kalın çıkmıyım Sana da mesaj gelip yaygın evde kal Sana da mesaj gelip yaygın evde kal Hadi Atma telefon dedin Yanıma almadın Hiç bir defa o söz yanına salmadın Karantinde ol diye evde kalmadın Hiç olmasa sen de bir gün evde kal Hiç olmasa sen de bir gün evde kal Ay oğlum ben işe göre çıkıram da Ay oğlum ben iş değilim akı Ya camat neye göre çıkır? Camat da işe göre çıkır da